İlk yayıldığında hatta arkadaşıma şey dedim, videoyu kaldır dedim. Çünkü hani sıkıntı olabilir, olmaz falan. Ha, yaptığım işten eminim aslında. Bir suç unsuru yok, hakaret yok, bir şey yok. Dengede yapmaya çalışıyoruz. Ama illaki ilk başta bir tedirgin oldum. Bir videoda muhalefeti eleştirdiysek diğer videoda iktidarı eleştiriyoruz. Ona biraz özen göstermeye çalışıyoruz. E, dengede yapınca da millet de çok seviyor. Siyasiler de bir şey diyemiyor öyle olunca da. Ya bir sahne şovu yapalım, ya bir dizi film yapalım. E, yerimize saymak istemiyoruz yani. Hayalimiz o yönde. Annem mesela bana şu videoyu çekin, işte şu konu var, şunu işleyin falan der. Ama babamla çok konuşmam bu sosyal medya işlerini. İlk bir saat evden dışarı çıkmam. O yorumları okurum ben. Motive eden şey aslında o insanların ilgisi beni, o yorumlar.